Kim Asım'ın kellesini bana getirirse ona da büyük bir mükafatım var diye ahdetti. Böyle bir ahdin içerisinde bulundu. Evet, bu nezrin üzerine, bu ahdin üzerine hal devam eder iken bu haber Kureyş kabilesine yayıldı. Kureyş kabilesine yayıldı ki Sülafe, Sad'ın kızı Sülafe böyle bir ahd etmiş, böyle bir nezir vermiş, böyle bir ahdin içerisine girmiş diyerekten bu nezir kabilenin arasına yayılınca herkes istedi ki Asım'ı ben öldüreyim, kellesini ben götüreyim ve bu verilen mükafatı ben alayım diye bütün gençlerin arzusu da buydu. Bunu arz etti herkes. Evet, ne zaman ki Müslümanlar bu mağlubiyetten sonra, bu mağlubiyetten sonra şeye döndüler, Medine-i Münevvere'ye döndüler. Medine-i Münevvere'de olup bitenler, savaşta cereyan edenler konuşulmaya başladı. Konuşulmaya başladı. Aralarında şöyle bir söz geçti. Asım bin Sabit üç tanesini acaba nasıl öldürdü? Ne kadar gücü varmış? Allah bu fırsatı ona nasıl verdi? Diyerekten kendi aralarında söz cereyan etmeye başladı. Bunun üzerine bir tanesi dedi ki, yahu duymadınız mı? Bedir Muharebesi'ne çıktığımız çıkmazdan birkaç saat önce Allah'ın Resulü bizleri çağırdı. Nasıl savaş edeceksiniz dediklerinde görmediniz mi? Eline okunu aldı. Okunu aldı Asım ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben şöyle savaş yaparım. Eğer bana yüz zira kadarlar ise okumu atar onları vururum. Ondan aşağı ise başka silahımı kullanırım. Daha yakın ise şeyimi kullanırım, kılıcımı kullanırım ve böylelikle savaş ederim demedi mi Allah'ın Resulüne? İşte Allah'ın Resulüne böyle cevap veren kişi de o üç taneyi öldürmeye muvaffak oldu dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ona dedi ki, ben katele, kim savaş eder edecek olursa fel yukatil kema yukatul Asım, Asım'ın savaş ettiği gibi, Asım'ın cengaver olduğu gibi yapsın demedi mi Allah'ın Resulü? O şekilde söyledi. İşte bundan dolayı da bundan dolayı da bu kahramanlıkla o üç taneyi öldürmek ona nasip oldu dediler. Evet, hal böyle devam ediyor. Konuşuluyor. Zaman böyle zuhur ediyor. Devam ediyor. Bunun üzerine Allah'ın Resulü, Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altı tane kişi seçti. Kureyş'e muhaberat olaraktan göndermek istedi. Mekke-i Mükerreme'ye. Onların başına da Asım bin Sabit'i lider dikti. Asım bin Sabit onların başına lider olaraktan gösterdi Peygamber Efendimiz. Komutan olaraktan dikti. O altı kişi devam ediyor. Mekke-i Mükerreme'nin yakınına gelince Hüzeyl kabilesi vardı. Hüzeyl kabilesi bunların önüne geçti. Bunları durdurmak istedi. Bunlar ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu emri yerine getirmek için ellerinden gelen gayreti sarf etmeye başladılar. Ama Hüzeyl kabilesi büyük bir kabile. Onlardan yakayı kurtarmak, kurtarmak pek zor idi. Ne yapacaklar idi? Hüzeyl kabilesi bunlara dedi ki, sizler altı kişisiniz, bizlere gücünüz yetmez, gelin bizlere teslim olunuz, asla bizler sizlere bir şey yapmayacağız. Hayatınızı garanti altına alacağız dediler. Bunun üzerine Asım bin Sabit dedi ki, ben asla bunların emanet altına girmem. Ben asla bunların yedi altına girmem. Ben asla bunlara kendimi teslim etmem diye haykırdı kendisi. Kılıcını aldı, karşılığına çıktı. Ve buna bir tanesi de tabi oldu. Geriye kalanlar ise, geriye kalanlar ise bunların arzularına teslim oldu. Evet, bu ikisi Asım ve diğer arkadaşları teslim olmayınca, teslim olmayınca bunlarla mücadele etmeye çalıştı. Ve mücadele esnasında hem Asım hem de o arkadaşı şehit düştü. Hem Asım hem de o arkadaşı şehit düştü. Diğer sahabeler de esir aldılar. Ama alınan o dört sahabeyi de feci bir halde öldürdüler. Feci bir halde öldürdüler. İşte değerli kardeşlerim, Allah'a iman etmeyen, peygamberi gönülden sevmeyen kişilerin hilesine asla güvenilmez. Onlar da teslim olmuştu. Sözlerine güvenmişlerdi. Yedeminlerine geçmişlerdi. Ama ne yaptılar? Asla onları affetmediler. Kafir böyledir. Dinsiz böyledir. İmansız böyledir. Allah'a iman etmeyenin hilesi büyüktür. Allah cümlemizi o kişilerin hilelerinden korusun değerli kardeşlerim. Evet, Hüzey, bu Hüzeyl kabilesi olan kişiler bu iki kişiyi öldürdü. Öldürdüler ama Asım bin Sabit'in kim olduğunu bilmiyorlar. Ölenin bir tanesi odur bilmiyorlar. Onlar da duymuştu. Asım bir kişi öldürülecek olursa bu, bu kadar mükafat var diye onlar da biliyordu. Çünkü Hüzeyl kabilesi Mekke'nin yakınında yaşıyorlardı. Mekke'de cereyan eden bütün havadisler etrafa tez yayılıyor idi. Duymuşlardı bunu. Evet, zaman zuhur ettikten sonra kısa bir zaman sonra anladılar ki ölenin bir tanesi de Asım, Sabit'in oğlu Asım. Bunun üzerine haber yayıldı. Hemen Kureyş kabilesi duydu. Derhal elçi gönderdiler. Bu elçiye de büyük mükafatlar verdiler. Dediler ki alıp bunu Hüzeyl'e götüreceksin. Hüzeyl kabilesine vereceksin. Hüzeyl kabilesinden Asım'ın kellesini bize alıp geleceksin. Sade istediğimiz bu. Hüzeyl kabilesine bu armağanı vereceksin. Bu hediyeleri vereceksin. Hüzeyl kabilesinden de Asım'ın kellesini bize getireceksin ki Biz de sülafeye verelim de hiç değilse az dahi olsun yüreği soğusun. Üç tane oğlu, bir tane kocası öldü diyerekten böyle bir tavsiyede bulundular. O elçiler geldi Hüzeyl kabilesinin yanına. Hüzeyl kabilesine bunu anlattılar. Hediyeleri verdiler. Hediyeler aldıktan sonra cenazenin başına gittiler. Cenazeyi kesip kellesini alacaklar. Cenazenin başını kesip kellesini alacaklar ki kellesini versinler de götürsünler. Onun üzerine o sırada Allah o cenazenin başına, o büyük sahabenin başına affedersiniz eşek arılarını gönderdi. Koca koca arılar gönderdi. Sarı sarı arılar gönderdi. Bu arılar öyle arılar ki zehirli, ısırıcı, sokar hem de büyük tehlikeli hayvanlar. Hayvanlar cenazeyi bürüdü. Kimseyi yaklaştırmıyor. Yaklaşanı ısırıyor. Gözünden, ayağından, elinden, dilinden ısırıyorlar. Hiç kimse yaklaşamıyor. Hiç kimse yaklaşamıyor o cenazenin yanına. Hal böyle devam ediyor. İleri gelenlerden bir tanesi dedi ki, ya niye bu kadar sıkıntıya düşüyorsunuz? Fazla yaklaşmayınız. Bunlar bir hayvandır. Güneş battıktan sonra, güneş battıktan sonra bunlar çekilir gider. Biz ise kolayca kellesini alırız, bunlara teslim ederiz dediler. Evet, hal böyle devam etti. Güneş battıktan sonra hakikaten de o hayvanların hepsi çekildi. Hiçbir hayvan kalmadı. Ama Allah sevdiği kişileri asla boş bırakmaz. Akla hayale gelmeyen hadiseler cereyan etti. Allah, Allah o kişiye, o cenazeye, o cenaze zaten şey etmişti, yemin etmişti. Ey benim Allah'ım, ey benim Allah'ım, ben senin için savaş ediyorum. Benim kanımı, kemiğimi koru. Benim kanımı, kemiğimi asla Allah düşmanlarına teslim etme diye duası vardı. O savaşa girdiğinde böyle dua etmişti. Allahümme, ey benim Allah'ım, inni ahmali dinike ve edafi'u an. Senin dinini savunuyorum. Senin dinin için savaş ediyorum. Fahmi lahmi, azmi, benim kemiğimi, etimi koru. Ve la tusir fihime ahaden min adaillah. Allah'ın düşmanlarından bir tanesine beni teslim etme diyerekten savaşa girmişti. Evet, duası buydu. Bu duayla girmişti. Bu duayla da şehit düşmüştü o zat. Evet, zaman geçmedi ki fazla hava büyük bir buluta, siyah bulutlarla doldu. Kısa bir zaman içerisinde öyle bir yağmur yağdı, öyle bir yağmur yağdı ki dağlar taşlar sel oldu aktı. O ana kadar o diyarda yaşayan böyle bir yağmur görmemişti.
Evet, o gece böyle geçti. Sabahleyin aradılar, daradılar, asla Asım'ın cenazesini bulamadılar. Ne kadar aradılar ise iz sürücü getirdiler, uzmanlar getirdiler, o çevrede yaşayan herkesi getirdiler. Asla Asım'ın cenazesini bulamadılar. Allah Asım'ın cenazesini onlara teslim etmedi. Çünkü o teslim edilmiş olsaydı Sülafa ismindeki kadın kafa kemiğini alacaktı. Onun içerisinde ahdi vardı. İçki içecekti. Ama Allah'ın Allah'ın sevgili kulu, Allah'ı seven, peygamberi seven bir kişinin cesedi, mübarek cesedi öyle insanlara nasip olur mu? Asla olmaz. Evet değerli kardeşlerim, işte kim Allah'ı hakkıyla sever, Allah'ın Resulü'nün hakkıyla sevecek olursa Allah onu hem cesedini korur, hem de varlığını korur, hem de hayatını korur, hem de her şeyini korur. İnna Allaha yudafi'u anillezine amenu. Allah iman edenleri müdafaa eder. Allah iman edenleri müdafaa eder. İşte Asım bin Sabit de hakkıyla Allah'ı sevdiğinden dolayı, peygamberi gönlünde beslediğinden dolayı, onun uğrunda şehit olduğundan dolayı Allah onun cesedini korumuştur. Önce hayvanları göndermiştir. Azılı iki kanatlı arıları göndermiştir. Onlar savunmuştur. Onlar gittikten sonra nöbet başkasına düşmüştür. Havadan inen zimbille, zembillerle Allah onun cesedini korumuştur. Ve Rabbil Alemin, Rabbil Alemin ahdi vefa olaraktan Ya Rabbi benim cesedimi, benim kemiğimi, benim etimi sen düşmanlarından koru diye bu duaya mazhar kalan Asım'ın cesedini Allah böyle korumuştur. Kim Allah'ı sever, peygamberi sever, onun yolunda yürüyecek olursa Allah da onu korur. Allah bizleri, bizleri Asım bin Sabit'in sevmiş olduğu muhabbete bizleri nail eylesin. Allah bizleri korusun. Allah ümmeti Muhammed'i korusun. Allah